Amerikan Dışişleri'nin yıllık olarak duyurduğu ve her ülkedeki durumun detaylı bir şekilde analiz edildiği Dini İnançlar Özgürlük Raporu, Bakan Pompeo'nun katıldığı toplantıyla açıklandı. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Mike Pompeo tarafından duyurulan Uluslararası Dini İnançlar Özgürlük Raporu 2019, Doğu Türkistan'da Çin Komünist Partisi'nin Müslüman Uygur Türklerine yönelik soykırım suçlarını işlemeye son sürat devam ettiğini ortaya koydu. Ayrıca bu yıl ilk kez söz konusu raporda Doğu Türkistan'a ayrı bir başlık açıldı. Yapılan tespitlere göre 2019 yılında bir önceki yıla göre çok daha fazla Uygur Türk'ü toplama kamplarına gönderildi. Dışişleri Bakanı Pompeo, Pekin hükümetinin başta Doğu Türkistan olmak üzere Tibet ve Hong Kong üzerindeki baskılarının artarak devam ettiğine işaret etti. Pompeo, "Biz dini inançları savunuyoruz. Çin ise dini inançlara yönelik savaşına devam ediyor" dedi. ABD Dışişleri Bakanlığı'nın dile getirdiği bir başka baskı yönetimi de okullarda sadece Han Çinli kültürünün, Çin dili ve ideolojisinin çocuklara zorla öğretilmesiydi. Bitter Winter'ın haberine göre Çin Komünist Yönetimi Doğu Türkistan başta Çin eyaletlerindeki birçok cami ve kubbelerin üzerindeki hilal motiflerinin kaldırılmasıyla beraber camileri Çin tarzı yapılara dönüştürmeyi planladığı bildirildi. Bilgilere göre Çinli yetkililerin bu yıl Mart ayında Gansu eyaleti Linxia kasabasındaki Hui Müslümanlarına ait 400 civarı camiyi daha Çin tarzı tapınak görünümüne dönüştürme kararı aldığı ifade edilirken ismini gizleyen bir Hui Müslümanı çevredeki bilinen camilerin yıkıldığını öne sürdü. Yerel yetkililerden bilgi almaya çalışan Bitter Winter muhabirleri Linxia'daki ilgili makamların birçok camiyi ulusal görünüme kavuşturduk ifadesinde bulunduğunu belirtirken geçtiğimiz yıl Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'in Gansu ziyareti sonrası yerel yetkililerin bölgede bulunan camileri Çin tarzına dönüştürme eylemlerine hız verdiği açıklandı. Almanya Başbakanı Angela Merkel, Çin Başbakanı Li Keqiang'la gerçekleştirdiği video konferansta Çin Başbakanı'ndan bu ülkede faaliyet gösteren yabancı şirketlere mütekabiliyet gereği daha iyi pazar erişimi sağlanmasını istedi. Alman hükümet sözcüsü tarafından yapılan açıklamada Merkel'in ülkede faaliyet gösteren yabancı şirketlerin durumunun iyileşmesi için atılması gereken adımlar olduğunu söylediği ve bu bağlamda Avrupa Birliği ile Çin arasında yapılacak bir yatırım anlaşmasının önemine dikkat çektiği belirtildi. Sözcü Merkel'in Çinli mevkidaşıyla görüşmesinde ayrıca kurallara dayalı çok taraflı serbest ticaretin devamının, Dünya Ticaret Örgütü'nü güçlendirmenin ve sağlam ikili ilişkilerin geliştirilmesinin Almanya'nın faydasına olduğunun altını çizdiğini aktardı.
ABD merkezli video konferans şirketi Zoom, 1989'da Çin'in başkenti Pekin'de yaşanan Tiananmen olaylarını anan bir Çinli aktivist grubun hesabını yerel kanunlara uymadıkları gerekçesiyle askıya aldı. ABD'de Çinli aktivistlerden oluşan grup Zoom üzerinden yaklaşık 250 kişinin de Çin'den katıldığı bir etkinlik düzenleyerek 1989'da yaşanan Tiananmen olaylarını andı. Aktivist grup anma etkinliğinin ardından birkaç gün sonra Zoom'daki hesabının kapatıldığını duyurdu. Bunun ardından video konferans şirketi Zoom'dan yapılan açıklamada farklı ülkeleri kapsayan bir toplantı yapıldığında bu ülkelerin katılımcılarının yerel kanunlara saygı duyması gerekir ifadeleri kullanıldı. Söz konusu hesabın daha sonra aktive edildiği bildirildi. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, Amerikan askerlerini Afganistan'daki eylemlerinden dolayı soruşturan Uluslararası Ceza Mahkemesi yetkililerine yaptırım uygulanmasının önünü açan kararnameyi imzaladı. Beyaz Saray Basın Ofisi'nden yapılan açıklamada Amerikan askeri personelini korumaya ve ulusal egemenliğimizi savunmaya yönelik kararlı duruşu kapsamında Trump, ABD'nin rızası olmadan ABD askeri personelini soruşturma ve yargılama eyleminde doğrudan yer alan Uluslararası Ceza Mahkemesi yetkililerine yönelik ekonomik yaptırımlar getirilmesinin önünü açan kararnameyi imzaladı bilgisi paylaşıldı. Açıklamada kararname ile Uluslararası Ceza Mahkemesi yetkilileri ve ailelerine getirilen vize kısıtlamasının süresinin uzatılmasının da önünün açıldığı vurgulandı.